Merhaba değerli dostlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Beni soracak olursanız ben çok iyiyim. Bugün kedi dilinden pratik pasta yapıyoruz. Onun tarifini vereceğim sizlere. Görüyorsunuz, kedi dillerini sütle ıslatıyoruz
Aile diyor ve oluyor bir
ve borcama yerleştiriyoruz. Borcam tepsiye.
süper bir gücü var. Ne biliyor musun?
Ne?
Biz birbirimizi seçtik. Senin kızının olmak istedik ve ben başka türlüsünü de hiç istemezdim, biliyor musun? Ben diğer babalar gibi seninle asla böyle boşuna konuşmadım.
Mahallede teyzenin bacağının arkasına saklamıştım, değil mi?
Evet, aynen öyle ve ben bundan sonra
Kedi dili bir pakette 24 tane çıkıyor. 12'li 12'li.
Sadece
Bir tepsiye 24 tanesini de kullanıyoruz.
aileyi kaçırmayı tercih
Şeyleri Ha, şimdi görüyorsunuz bakın. Katılaştı kremamız. Buna şey döktük. Vanilya ekledik. Pardon, şöyle. İçine de görüyorsunuz maya büyüklüğünde sana yağını ekledik ve sıcakken karıştırıyoruz. Altını kapattık. Karıştırmaya devam ediyoruz arkadaşlar.
Çünkü ben seni çok seviyorum. Çok üzülüyorum. Önümde kocaman bir yaşam var. Ve bir sürü olasılık var. Seni koşulsuzca seviyorum. Ve birlikte
Eridikten sonra bunu kedi dillerinin üstüne ekleyeceğiz. Dökeceğiz.
Sadece bana.
Güzelce.
Seni çok ama çok önemsiyorum.
Hala iyice özleşene kadar, yağ eriyene kadar karıştırmaya devam ediyoruz.
Ceylan. Hani Andaç'a ilk geldiğinde bir resim yapmışsın. Bir aile resmi. Hatırladın mı? Ailede kimseye yüz çizmemişsin. Andaç sorduğunda kimseyi üzgün görmek istemedim demişsin. Çok daha küçüktün o zaman ama...
Şimdi dökmeye başladık. Gördüğünüz gibi kremasıyla kedi dillerinin üstünü kapatana kadar döküyoruz.
Ailemizin bir parçası. Beni alıyorsun. Olur mu?
Ama seni sevdiğimde.
Çünkü seni çok seviyoruz.
İstersen biz o resmi değiştirebiliriz Ceylan. Kimsenin üzülmediği, çok mutlu bir aile olabiliriz birlikte.
Kaşık yardımıyla düzlüyoruz.
İstemiyorum.
Hadi gel.
Abla. Ye. İstemiyorum.
Şimdi 2,5 bardak süt ekliyoruz. Su bardağıyla. Ondan sonra da hazır görüyorsunuz çikolatalı sos yapıp yeniden üzerine ekleyeceğiz arkadaşlar. Sosumuzu da dökelim.
Düşsün düşsün. Çok güzel. Ha, aklıma da çok güzel bir şey oldu.
İstersen onu odaya koyabiliriz.
Çok güzel de oldu. Aa, yine de güzel bir şey oldu.
Tabii.
Harika. Yolda birbirimizi biraz daha tanıma imkanımız olur.
Şimdi ocağımızın altını yaktık. Muhallebinin üstüne çikolatalı sosumuzu hazırlıyoruz. Yavaş yavaş karıştırıyoruz. 2,5 su bardağı süt, bir paket çikolatalı sos ekledik.
Aa, güzel. Ya şunu bir aç da Tamam. Ceylan için çırpınışlarımız. Ben tüm bu geceleri kaçırdığım için kendime çok kızıyorum.
Böyle karıştırmaya devam ediyoruz.
Barış'ı çok yalnız bırakmışım. Biliyor musun, biz acilde tanıştık. Öyle mi?
Ağır ağır kısık ateşte sosumuz yavaş yavaş hazırlanıyor arkadaşlar.
Dansçı bir arkadaşımın İşte öyle.
Bugün hala başladı.
Görüyorsunuz yavaş yavaş <laughs> katılaşmaya başlıyor tatlımız.
Gidemezsiniz.
Çikolatalı sosumuz. Arkadan da bir fıstık sesi geliyor. O da benim canım torunlarım.
Değeri olan
Merhaba.
Geldiysen bu hayata
Başımı ısıracağım.
Şimdi de çikolatalı sosumuzu, kedi dili pastamızı üstüne krema, kremanın üstüne de sosumuzu ekliyoruz yavaş yavaş böyle.
Ben de başımı ısıracağım.
Gel gel, gel bir şey.
Çok şahane oldu görünümü.
Barış. Ben bütün gece düşündüm.
Anne, ben peçete lazım olursa diye birazcık fazla koparıp odama koyuyorum.
Belki de bebeğimiz için
Tamam babaanne.
bunun sana ömrü boyunca ihtiyacı olacak.
İşte böyle görseli görüyorsunuz buhar üstünde. Kedi dili pastamızın. O zaman ne diyoruz? Bizden bu kadar olsun diyorum. Bize afiyet olsun. Abone olup like atmayı unutmayın değerli dostlarım. Abonelik ücretsizdir. Hoşça kalın, dostça kalın. Allah'a emanet olun.
Güle güle.
Teyzelerim sana bir hastalanmaz.